Evet, aracımız 1.9 TDI. Aracımızda zamanında antifriz değişimini yapmadığımdan ve farklı farklı antifrizler kullanmaktan kaynaklı sonradan gördüğüm, tespit ettiğim motor suyunda paslanma, paslı pas artıkları, kirlenme vesaire gibi olaylar oldu. Bundan sonra geri dönüşü yarım parmak hortumla direkt 1 metrelik damacanaya verdim ve bu şekilde 5 litrelik sularla takviye ede ede o pisliği atmaya çalışıyorum. Daha sonra olması gereken de bu temizlik sağlandıktan sonra bir damacana daha temizlik yapacağım. Ondan sonra saf su artı antifriz karışımını arabama uygulayacağım. Tek marka üzerinden, aynı marka ve saf su üzerinden gitmek gerekiyormuş. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Antifriz çok önemli arkadaşlar.